Herkese merhabalar. Halk T V ekranlarında ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla, susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Bugün yine önemli bir konuğum var, ilginç bir konuğum var. Ne ilgisi var diyeceksiniz? Sinemacı, yönetmen, detaylarını kendisinden öğreneceğiz. Gazi İsmailoğulları. Gazi Hocam, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ee, nasılsınız? İyi misiniz değerli hocam?
Vallahi hocam Antakya gibiyiz. Ne eksik ne fazla. Siz nasılsınız?
Şimdi çok teşekkür ederim. Şimdi niye Antakya gibiyiz dedi. Gazi Hocam aslında Türkiye'nin kendi halinde önemli eğitimcilerinden birisiydi. Ekmeğinin derdinde e, yaşamaya çalışan, hayatını tamamlamaya çalışan bir eğitimciydi. Yollarımız bir depremle kesişti ve bir filmle kesişti. Kayıp filmiyle. Detaylarını hocam birazdan anlatacak. Hocam sizin böyle şu anda da biz yıl, yirmi beş yıldır böyle ama e, yayın kesilebilir, sıkıntı yok. Tam da bizim halkın programı Halk T V dediğimiz yerde siz bir yerde gösterimleri kestiniz. Bizim için hemen telefona bağlandınız. Niçin? Siz bir film yaptınız. Kayıp diye bir film. E, filminiz deprem sonrası Antakya'nın yıkımını ve kayıpların izini süren karakterleri merkeze alıyor. Bir eğitimcisiniz ve ben bunu da çok önemsiyorum bu yönüyle. Keşke böyle üzücü bir olay yaşanmasaydı. Keşke böyle bir film de olmasaydı ama maalesef e, yaşamsal gerçekler var. Hocam siz bu hikayeyi e, içselleştirerek inanılmaz düzeyde, çünkü ben e, diğer arkadaşlarla da konuştum, bunu hissettim. Adeta bir yaşam biçimi haline getirdiniz son süreçte. Sosyal medyada takip ediyorum. E, şunu merak ediyorum öncelikle. Sizin kendi gözlemleriniz ve yaşadıklarınız senaryoyu nasıl şekillendirdi? Süremiz yirmi dakika. Diğer detayları da bizi izleyen şu an milyonlarca Halk T V izleyicisi Halk T V nokta com nokta tr'deki köşemizde röportaj olarak detaylı okuyabilir. Söz sizde Sayın İsmailoğulları.
Hocam öncelikle teşekkür ederim bu fırsatı sunduğunuz için. Çünkü deprem sonrası Antakya'da altı Şubat sabahından itibaren her Antakyalı gibi en çok sıkıntısını çektiğimiz şey o sabahtan itibaren sesimizi duyurmak meselesiydi. Ve bu sloganlaştı biliyorsunuz. Sesimizi duyan var mı şeklinde. O belli bir ironi taşısa da maalesef asıl gerçeği ifade ediyor.
Maalesef.
Ee, bu yüzden sesimize ses olduğunuz için size, Halk T V'ye çok teşekkür ederim. Öyle başlayayım cümleye. Şimdi ben az önce de söylediğiniz gibi hocam ben bir tarih öğretmeniydim depreme kadar. Her tarihçi gibi şehrini de önemseyen, ülke gerçeklerini de önemseyen, bunu öğrencilerine anlatan e, bir köprü e, görev üstlenir tarihçiler bu ülkede. Aklı başında tarihçiler en azından, öyle diyeyim.
Hı hı.
E, benim yirmi bir yıllık meslek hayatım sürekli bir şeyleri anlatarak geçmişti. Depremden sonra yaşadıklarımız artık bir devri kapattı. Açıkçası eğitimciliği bıraktım ve elimde kamerayla bu şehrin sorunlarını, hikayelerini, tarihini ileriye bu defa not bırakmak için kamerayla anlatmayı tercih etmiş bir adamım sen.
Hı hı. Hı hı.
Deprem sabahından itibaren hocam bizi bu filme iten neydi? Çok açık söyleyeyim. Hepimiz o sabah arkadaşlarımızın, ailemizin hangilerini, çünkü iletişim kuramadık. Burada e, elektrik yoktu, iletişim yoktu, telefonlar çalışmadı, hiçbir şey yoktu. Dolayısıyla bir insan olarak ilk insani refleksiniz çok net bir şekilde yakınlarınızdan, sevdiklerinizden kimlerin hayatta kalıp kalmadığının peşine düşmek oluyor. Ve biz ilk refleks olarak sağa sola koşturarak bunu öğrenmeye çalıştık. Tabii yaralanmadan ve bir şekilde o enkazlardan çıkabilen insanlar olarak diyorum. E, kayıp filmi hocam sadece o sabah o haftayla sınırlı değil, aynı zamanda sonrasında da insanların yakınlarını nasıl bulamadığıyla ilgili yaşadığımız sıkıntıların bir ürünü olarak açığa çıktı.
Hı hı.
Bakın üstünden iki yıl geçti. Hala e, cenazelerini bulamayan yüzlerce insan var. Hala çoluğunu çocuğunu bulamayan yüzlerce insan var. Dolayısıyla aslında bu senaryoyu yazmak meselesi çok zor olmadı. Çünkü günübirlik içinde olduğumuz, yaşadığımız bir şeyi sanat diliyle kayıt altına alma ihtiyacından doğdu.
Hı hı.
İkinci senesinde hala biz sorularımıza yanıt bulamıyoruz. Hala cenazelerimiz nerede bilmiyoruz. E, dolayısıyla bunların...
Peki
Buyurun hocam.
sevgili Gazi Hocam, belki detaylarını e, dediğim gibi röportajımızda okuyabilirler. Zaman yönetimi adına şunu merak ediyorum. E, şimdi Antakya'ya baktığımızda ki bu günlerce konuşulabilecek bir konu tüm boyutlarıyla.
Evet, maalesef.
Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptığını, e, kültürel birikiminin çok güçlü bir ülke olduğunu görüyoruz. Şey, ülke diyeyim, hatta pek çok ülkedeki medeniyetin karışımı bağımsız bir ülke gibi bir şey o bölge. Yani dünyanın bulunmaz e, ülkelerinden ya da bulunmaz yaşam merkezlerinden bir tanesi. Ama deprem sonrasında çok fazla orada arkadaşımız var. Orası tam bir felaket alanına dönüştü. Ee, Filmde bunu anlatırken, bu yıkımı anlatırken e, nasıl bir e, şehrin ruhunu nasıl bağladınız? Ya da şöyle söyleyeyim, e, eski Antakya ile yeni, yok olmuş Antakya arasındaki karşıtlığı nasıl işlediniz? Bu hani tarihte zıtların diyalektiğini anlatır Marx falan ama yani bunu yaşayarak anlatmak, bu zıtlığı, bu tarihsel materyalizmi vermek zor bir şey.
Evet, evet.
Ne yaptınız? Neler yaşadınız?
Şöyle düşündüm hocam, çok kısa ve net söyleyeyim. Ben e, bir deprem ülkesinde yaşadığımın farkında olan bir insanım, herkes gibi.
Hı hı.
E, bir sürü deprem yaşandı bu ülkede, bir sürü kayıplar yaşandı ama Antakya'da hiçbir şehirde olmayan bir şey gözlemledik biz. Ee, insanlar kayıplarına çok üzüldü, biz de çok üzüldük ama ben ilk defa şunu gözlemledim Antakya'da. İlk defa bir topluluk neredeyse, yani belki abartılı olacak ama kayıplarından çok şehrine üzülen bir insan kitlesiydi Antakyalılar.
Hı hı.
Şehrine ben bu kadar üzülen, şehrini kaybetmeye aile fertlerinden birini kaybetmiş gibi tepki veren çok az örnek gördüm. Belki de yoktur yani. Dolayısıyla Antakya bu filmde benim için aslında kaybettiğimiz insanlardan bir tanesiydi. Ailemizin bir ferdiydi Antakya. Arkadaşımızdı, annemizdi, babamızdı, eşimizdi, dostumuzdu. Onu kişiselleştirerek anlattım aslında filmde. Dolayısıyla orada e, kadın karakterin o e, Antakya'nın yıkımına doğru yürürken e, dublajla anlattığımız o hikaye aslında Antakya'yı bizim bir birey olarak, bir insan olarak gördüğümüzü ve kaybını bu boyutuyla acıya dönüştürdüğümüzü, acısını hissettiğimizi anlatmaya çalıştık. Yine erkek karakterin o Saray Caddesi'ndeki yürüyüş sahnesi. Çünkü Saray Caddesi bizim e, İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibidir. Simge caddelerimizden biridir.
Hı hı, hı hı.
Yani o gün oraya inmediğimizde e, arkadaşlarımızdan birini görmemiş gibi hissederdik. Dolayısıyla Antakya bizim için kişiselleştirildi bu filmde ve e, yakınlarımızı nasıl kaybettiysek aslında en önemli yakınlarımızdan birini, yani şehrimizi kaybettiğimizi anlatmaya çalıştık orada. Bütün medeniyetlere ev sahipliği yapmış, bir sürü şeyin e, ilkinin yaşandığı bir şehir olması hasebiyle de yani çok büyük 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 babanızı kaybetmiş gibi bir hisse giriyorsunuz. Bu yüzden filmde onu aslında bir karakter olarak tasarladım, kullandım.
<coughs>
Filmin ana karakterlerinden bir tanesi aslında Antakya.
Peki hocam, filmin ismi de zaten Kayıp. E, tabii ben genelde yazdığım e, binlerce köşe yazısının önemli bir kısmını da hep şöyle söylerim. Bir eğitimin felsefi, sosyal, tarihi temelleri çalışan bir bilim insanı olarak da köşe yazarlığı sıfatımın yanında işte eğitim e, ideolojik olmamalıdır, işte pedagojik olmalıdır falan ama aslında Althusser'den günümüze ideolojinin tarihine baktığımız her şey ideolojiktir bir yanıyla. Kayıp filmine de bu yönüyle baktığımızda e, politik alt metinlerinde epey güçlü göndermeler içeriyor. Çünkü e, politik olmayan hiçbir şey yok. E, bu konuda film ne tür bir eleştirel süreç takip ediyor değerli hocam?
Evet.
Hocam, filmin çok net bir şekilde alt metinde verdiği mesaj şu. Hocam biz çok yalnız bırakıldık. Filmin iki ana karakteri var. Ee, izleyenler görecektir. Ee, bütün mücadeleyi tek başlarına veriyor. Kadın karakter bir tarafta bir mücadele veriyor. Ee, erkek karakter başka bir mücadele veriyor. Film boyunca ikisinin de bu mücadeleyi çok tek başına, çok yalnız verdiğini görüyoruz. E burada söylemek istediğim şey çok açık. Depremi yaşamış bireyler olarak depremin yaralarını sarma meselesi de insanlara kaldı. Kayıplarını arama meselesi de insanlara kaldı. E, mezarlıklarda sadece bir kimlik numarasına indirgenmiş e, o insanları bir şekilde aramak da o acıyla baş etmeye çalışırken size kaldı. Dolayısıyla aslında bizim için film çok net bir şekilde şunu söylüyor. Deprem bir doğal felakettir, yaşanabilir, belli kayıplar da yaşanabilir. Bu bir afettir ve kabul edilebilir bir yere kadar. Ama afet sonrası oluşan krizin nasıl yönetilemediğiyle ilgili çok net bir politik gönderme içerir Kayıp filmi. Sonrasında geçen iki yılda buradaki insanların hayatını kolaylaştıracak işler yapmıyor olmanız artık bunun bir doğal afet değil, aslında kısmi anlamda bir tercih olmaya başladığını da gösterir. Bu yüzden filmde kullandığımız bütün alt metinler aslında insanların burada ne kadar yalnız bırakıldığını ve iki yıl geçmesine rağmen hala bütün dertlerimizle tek başımıza boğuşmak zorunda bırakıldığımızı anlatmaya çalışıyor. O yüzden bu karakterlerin yanına, yöresine, onlara yardım eden hiçbir şey koymadık filmi çekerken. Ona bir göndermedir, net bir göndermedir ve bu gerçeğin de ta kendisidir aynı zamanda.
Şimdi, aslında Gazi Hocam o gönderme de alabilene bir gönderme. Şimdi ben Türkiye'nin ilk siyaset felsefesine giriş kitabının yazarı olarak şunu çok merak ediyorum. Ben günlük siyaset konuşmayı da çok sevmeyen birisiyim. Çünkü ana paradigmalar günlük siyasete de etki ediyor. Ee, ana ideolojiler, işte ana sistemler ya da sistemsizlikler.
Evet.
Doğal olarak ben orada seçim sonucunda e, şimdi çok ilginç bir mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı hiçbir suçu yokmuş gibi yeniden aday oldu ve üstelik sol bir yerden. Ben de yakından tanırım, saygı da duyarım ama işin diğer kısmı bambaşka bir şey. Şimdi bu bir paradoks. Diğer paradoks, seçim sonucunda bir iktidar var. Hiç kimse istifa etmemiş ama e, o yıkımın şehir siyasetin altında kalmış ama şehir tekrar iktidarı tercih etti. Belki pratik kaygılarla, yani işte iktidarda güç var, onlar şehri yeniden kendine getirebilir. Aslında hiçbir siyaset teorisinin de çözümleyemeyeceği değişik sonuçlar çıktı orada ama ben şunu merak ediyorum. Ee, aynı zamanda bir psikoloji alt yanı olan bir köşe yazarı olarak insanın bütün yaşamı, ki az önce de öyleydi, çok güzel bir yerin altını çizdiniz.
E, aslında insanlar orada rakamlara dö- düşmüş vaziyette. E, hiç bilmediği işte iki kişi öldü, beş kişi öldü. Bu bana Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda insanın ontolojik olarak anlam arayışı. Yani insanlar işte şu kadar asker öldü ama o askerlerin aileleri var, hikayeleri var. İnsan ontolojik değerini kaybediyor. Şimdi bu varoluşsal tartışmayı şuraya getirmek istiyorum. Filmin iki ana karakteri Şemsettin ve Eylem'in e, o kaybettiklerini aramaları aslında bir tarafıyla da ontolojik yani varoluşsal bir sorgulamaya dönüşüyor. E, sizin deyiminizle ölen midir yoksa kalan mıdır kayıp sorusu filmin temel çatışmalarından bir tanesi. Şimdi bu anlatı üzerinden deprem sonrası hayatta kalmış olmanın getirdiği bir de bir psikolojik yük var. Bunu nasıl işlemeyi tercih ettiniz? Çünkü hayatta kalmak da bir ölüm biçimi o coğrafyada, o olaydan sonra.
Evet. Vallahi hocam yani e, bunu diyenlerden biriyim aynı zamanda. Çok yani kendimden hareketle de yazdım o kısmını. E, deprem sabahı ve sonrasındaki kısa süreçte e, depremden yaralı kurtulmak, e, yara almadan kurtulmak kıymetli şeylerdi bizim için. O kadar ölümün olduğu bir coğrafyada. Ama depremin üzerinden iki yıl geçti ve bir şeyler iyiye gitmeliyken ısrarla kötüye gitmeye başladı, devam ediyor.
Hı hı.
Şunu dedim hocam, ben de dedim yani etrafımda yüzlerce insandan da duydum. Yani keşke çıkmasaymışız o enkazdan. Şu sürece tanıklık etmek, yani orada enkazın altında kalmaktan, ölmekten çok farklı değildi bizim için. E, dolayısıyla hocam o kısım gerçek manada depremden sonra daha da kötüye gidişi seyredilen açıkçası bir ulusun, bir topluluğun adına ne dersek diyelim bir serzenişiydi. Politik tercihler kısmına da gelirsek hocam, e, altını çizdiğiniz şey çok kıymetli. İktidar onlarda belki şehrimizi daha hızlı toparlarlar. Ama size daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Küçük bir dipnot. E, bu kadar ihmale rağmen iktidar bu kadar oyu nasıl aldı diye sosyal medyadan bizi çok linçlediler o dönem. Aslında öyle bir şey yok. Burada e, nerelerin iktidara oy verdiği, nerelerin vermediği yıllardır çok nettir hocam. Dolayısıyla burada aslında her Antakyalı'nın bildiği bir gerçek var. E, aynı yerler aynı yerlere verdi hocam. Oralar zaten iktidara veriyordu ve işin ilginç kısmı o, o yıkımın da çok fazla yaşanmadığı yerler orası. Defne Antakya Samandağ kısmıdır açıkçası yıkımı en korkunç haliyle yaşayan. E bu yüzden hocam biz zaman geçtikçe şunu fark ettik. Ya gidenler mi öldü, kalanlar mı öldü? Gerçekten şu bir paradoksa döndü bizim için. Şu an biz, biz şu koşullarda yaşayan insanlar olarak hayatta kalmış mı sayılıyoruz?
Altyapısı olmayan, suyu olmayan, elektriği olmayan, yirmi bir metrekare konteynerde dört beş kişilik ailenin sıkışarak yaşamak zorunda kaldığı bir ortamda biz hayatta mı kalmış oluyoruz hocam? Bunu soruyoruz aslında.
Sevgili Gazi Hocam, aslında bu söylediğinizden hareketle yıllar önce benim Sayın Cumhurbaşkanı'nın ender tasvip ettiğim önemli bir saptaması vardı. Ee, bir dönem e, Antalya ya bir dönem ya da iki dönem ya bir süre zarfında AK Parti'deydi ve çok ciddi e, yatırımlar yaptılar. E, ve seçimin sonucunu AK Parti kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Sayın Cumhurbaşkanı çok önemli bir saptama yaptı o zaman. Yani demişti ki işte ben hatta programlarımda ya da köşemde birkaç yerde gündeme getirdim. Ya biz şu kadar şu kadar yatırım yaptık. Ya nasıl böyle bir şey olur? Bu halk nasıl hizmete oy vermez? Çok doğru söylüyor. Ama bu halkın hizmete oy vermediğini, hizmete ya da hizmetsizliği Türkiye'nin diğer geriye kalan kısmına baktığımızda da görüyoruz. Şunun için çünkü e, kemik oy dediğimiz oylar vardır siyaset sosyolojisinde. Yani ne olursa olsun işte benim partim X partidir, Y partisidir, Z partisidir diyen kimi etnisite üzerinden, kimi din üzerinden, kimi başka izimler üzerinden oy verilir. Maalesef bu ülke, bu coğrafya hizmete ya da hizmetsizliğe göre oy veren bir coğrafya değil. Bunu öncelikle kabul edelim, kendimizi kandırmayalım. Maalesef onun da altını çizelim. Hocam son bir şey, şunu merak ediyorum. Siz şimdi ben sosyal medyada ya da daha doğrusu WhatsApp durum bildirimlerinizden dikkatli bakıyorum. Ee, bir yerlere gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz, filmi izletiyorsunuz. Şu an bizi milyonlarca Halk T V izleyicisi iz-, izliyor ve ben mümkün mertebede başla Kayıp filmini herkes neden izlemeli diye bir eğitimcinin filmi bir başlığı alacağım. Peki bu filmin, biz bunu başlığa aldık. Gösterimleri nasıl yapıyorsunuz? İzleyiciler filmi nasıl izleyebilir? Ya da bizi izleyenler şu an nasıl izleyebilirler? Onunla bitireceğim son söyleyeceklerinizle.
Tamam hocam. Şimdi hocam kısa film olduğu için Türkiye'de sizin sinemalarda yer şansınız çok yok.
Ne kadar hocam? Filmin süresi ne kadar?
Maalesef sektörün
Filmin süresi ne kadar?
on altı dakika hocam. Biz on altı dakikada bir hikaye anlatıyoruz Antakya'ya dair ve onun üzerinden sorgulama.
Hı hı.
E şimdi hocam sinemalarda yer bulamayınca kendi organizasyonlarımızı kendimiz yapıyoruz. Yani bir nevi alternatif bir gösterim ve yapım modeline yöneldim ben arkadaşlarımla birlikte. Ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde biraz da öğretmenliğimden kalan bir sürü eşim dostum olması hasebiyle bağ kuruyoruz. Belli yerlerden davetler alıyoruz. Belli belediyelerden etkinliklere çağrıda bulundular. Hocam biz de davet edildiğimiz yerlere gidiyoruz, filmi izliyoruz ve akabinde yaklaşık bir saatlik bir söyleşiyle hem film üzerine konuşuyoruz hem de aslında Antakya'nın güncel durumuna dair sohbet ediyoruz. Ayrıca deneyim de paylaşıyoruz. Hocam çünkü Türkiye bir deprem ülkesi. Örneğin birkaç gün önce Muğla'da Muğla Belediyesi'nin katılımıyla çok keyifli bir sohbet geçti. Yani ortalama bir deprem yaşandığında ne oluyor? İnsanlar ne tür hazırlıklar yapmalı? Neler o sabah olamayacak gibi gibi e, deneyim paylaşımlarına ve aslında Benden çok iyi bildiğinizi bildiğim bir şey söyleyeceğim. Ee, Türkiye'de ciddi bir hafıza sorunu var, ciddi bir bellek sorunu var. Bir şeyler yaşanır ve bunu çözemediği zaman bizim toplum en kestirme yolla onu unutmayı tercih ederek acısından kurtulmaya çalışır. Bizim ana sloganımız bu alternatif yapım modeliyle, bu gösterimlerle hocam bunun bu kadar kolay unutulmasına izin vermemek. Çünkü bugün biz için
Peki Gazi, Gazi Hocam, e, önemli olduğu için kesiyorum, özür dilerim. Şimdi diyelim bizi izlediği insanlar YouTube'a Kayıp Filmi diye girdiklerinde çıkıyor mu filminiz? Bir YouTube kanalınıza falan yüklü mü?
hocam festival süreciyle devam edeceği için yurt dışında sosyal medyaya yükleyemiyoruz.
Anladım.
Festivallere kabul edilmiyor.
Tamam.
Ama şu festival turundan sonra YouTube'a yükleyip tabii ki herkesin izlemesi için ayrıca şey yapacağız. Önünü açacağız film.
Yok, şunun için söyledim. Şimdi biz başlığa ben şöyle almayı düşünüyorum. Herkes eğitim için, biz eğitim programı olduğum için neden ki ben eğitimle de çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kayıp filmini izlemeli diye bir başlıkla vereceğim. Örneğin Halk T V'nin Twitter hesaplarından da hani, e, olmadı röportaj, ki röportajı da yayınlayacağız. Röportajın içine linki koyalım diyecektim ama festivalden sonra tekrar bakarız. Belki festivalden sonra bir ödülle, e, bunu konuşuruz.
Belki.
Hocam, e, kaybetmemek dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Var mı? Son söyleyeceklerinizi de bitiriyorum.
Hocam sadece teşekkür edebiliyorum Antakya adına sesimiz olduğunuz için. Hayat devam ediyor. Mücadele de devam ediyor. Bunların olduğu yerde hocam umut da hiç bitmiyor. Evet, çok acı çektik ama hala bir enerji ve bir umudumuz var. Bunları unutmadan yüzleşmek, rehabilite olmak, deneyim paylaşmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Evet sevgili Halk T V izleyicileri, bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci, sinemacı, yönetmen, aslında bir öğretmen, Gazi öğretmenle, Gazi İsmailoğulları'yla deprem sonrası, üzücü deprem sonrası yaşananlardan hareketle çekilmiş önemli bir filmi, Kayıp filmini konuşmaya çalıştık. Şöyle başlığa vereceğiz. Herkes eğitim için neden Kayıp filmini izlemeli? Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.